Herkese merhaba. Canlıların Temel Bileşenleri ünitesinde organik bileşiklerle devam ediyoruz. Ne demiştik? Organik bileşikler karbon, hidrojen bulundururlar. Kesinlikle bulundururlar. Oksijen bulunduran türleri çok fazla. Karbon, hidrojen ve oksijenin yanı sıra azot, fosfor ve kükürt gibi elementleri de bulundurabilir organik bileşikler. Bazı bileşikler oksijen içermedikleri halde organiktir dedik. Bundan daha önce bahsetmiştik. Örneğin metan, C H dört en basit organik bileşiklerdendir. Karbonhidrat, protein, yağ, vitamin ve nükleik asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen ortak. Ama örneğin proteinde azot bulunur, vitaminde, nükleik asitte azot bulunur, nükleik asitte ekstra fosfor da bulunur gibi farklı elementleri var ama ortak olarak karbon, hidrojen, oksijen bulunduruyorlar. Organik bileşiklerin görevlerine bakalım. Enerji verici olan organik bileşiklerim karbonhidrat, yağ, protein. Bu sırayla kullanırız solunumda. İlk olarak karbonhidratlar, yağlar, son olarak da proteinler kullanılır. Yapıcı onarıcı olarak protein, yağ ve karbonhidratları yine kullanıyoruz. Ee, düzenleyici olarak hormonlar, vitaminler, enzimler, proteinler ve yağlar düzenleyicidir. Düzenleyici derken arkadaşlar eğer bileşik enzim ya da hormonun yapısına katılıyorsa banko düzenleyici diyeceksiniz. Mesela protein enzim yapısında kesinlikle var. Bazı hormonların da yapısında bulunabilir. Enzim hormon yapısında olduğu için proteine düzenleyici, düzenleyicidir diyeceğiz. Örneğin yağlardan steroid, eşeysel hormonların yapısına katılır. Östrojenin, testosteronun. O zaman eşeysel hormonların yapısına katılıyorsa yağlar da düzenleyicidir diyeceğiz. Ne dedik? Enzim ya da hormon yapısına katılanlar düzenleyici. Vitaminler de arkadaşlar enzim yapısında koenzim olarak bulunabilir. Yine düzenleyici diyoruz. Yönetici olanlar da nükleik asitlerimiz, D N A ve R N A'dan bahsedeceğiz nükleik asitlerde. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar karbonhidrat, yağ ve proteinleri enerji verici olarak kullanıyoruz dedik. Peki nasıl kullanıyoruz? İlk olarak kimi kullanacağız? İlk olarak karbonhidratı kullanıyoruz. Sonra yağları kullanıyoruz. En son proteinleri. Enerji verici olarak kullanım sırası karbonhidrat, yağ, protein. Enerji verimine baktığımızda ise en fazla enerjiyi yağdan elde ediyoruz. Sonra proteinden, en az enerjiyi karbonhidrattan. Peki Neden yağlar en fazla enerji vermesine rağmen ikinci sırada kullanılıyor? Çünkü arkadaşlar yağlarda hidrojen oranı çok. Hidrojeni çok oldukları için solunumda çok oksijen kullanmayı gerektirir. Bu da solunumla parçalanmalarını zorlaştırır. Bu yüzden en fazla enerji veren organik besin olmasına rağmen ikinci sırada yağları kullanıyoruz. İlk sırada karbonhidratlar kullanılıyor. Yine hidrojen oranının çok olmasına bağlı olarak solunumları sonucu yağlar, yağlardan en fazla enerjiyi elde ediyoruz. Bu yüzden enerji verimine baktığımızda ilk sırada yağlar var. Yine hidrojen oranının çok olması solunum sonucunda bol su, bol metabolik su açığa çıkmasını sağlar ve hafif oldukları için de göçmen kuşlar tarafından yağlar depolanır, canlı vücudunu hafifleştirip uçmayı kolaylaştırır diyebiliriz. Genel olarak yapıya katılma sırasına bakalım. En fazla yapıya protein katılır, sonra yağ, en az karbonhidrat katılır. Karbonhidratın asıl işi enerji vermek çünkü. Beyin ise genel olarak yapıya katılma sırasından farklı arkadaşlar. Beyin daha çok yağ içeriklidir. Beyinde en fazla yağ, sonra protein, en az karbonhidrat var diyeceğiz. O zaman grafiklerimize baktığımızda enerji verimi en fazla bakın kimde? Yağda. Sonra proteinde, en az enerji karbonhidratta. Peki depo edilen besinlerin enerji eldesinde kullanım sırası ne demiştik? Önce karbonhidratlar. Bakın karbonhidratlar bitti. Karbonhidratlar bittikten sonra neyi tüketmeye başladı vücut? Yağları tüketmeye başladı. Yağların azalmasıyla bakın proteinler de azalmaya başladı. Karbonhidrat, yağ ve protein şeklinde enerji verici olarak kullanıyoruz dedik. Enzim ve hormonların yapısına katılabilen moleküller düzenleyicidir dedik. Organik bileşiklerden steroidler, eşeysel hormonların, proteinler enzim ve bazı hormonların yapısına katıldığı için düzenleyicidir. Vitaminler ise enzim yapısında yardımcı kısım olarak, koenzim olarak bulunabildiğinden yine vitaminler de düzenleyicidir diyoruz. Şimdi ilk olarak organik bileşiklerimizden karbonhidratlardan başlayacağız arkadaşlar. Karbonhidratlar enerji verici olarak ilk sırada kullandığımız, yapıya katılan ama asla düzenleyici olamayan organik bileşiklerimiz. Yapılarında karbon, hidrojen ve oksijen atomu bulunur. Genel formülleri C H iki O N şeklindedir. Yani bunu açarsak C N H iki N O N olacak. Bitkiler tarafından fotosentezle üretilirler. Fazlası yağa dönüştürülerek vücutta depolandığı için kilo almaya, obeziteye sebep olur.
Birinci sırada enerji vericidir dedik. Nükleik asitlerin yani D N A, R N A'nın ve A T P'nin yapısına katılır. Riboz ve deoksiriboz diyeceğiz daha sonra. Lipid ve proteinlerle birleşerek hücre zarının yapısına katılır. Örneğin karbonhidrat, glikoz, yağ ile birleşmiş, lipitle birleşmiş, glikoz artı lipid, glikolipid. Proteinle birleşmiş glikoz, glikoprotein olmuş. Glikoz bir karbonhidrat, yağ ile bağlı da proteinle de bağlanabilip hücre zarında yapıda bulunabiliyorlar. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına selüloz olarak karbonhidratlarımız katılabilir. Şimdi karbonhidratlara baktığımızda monosakkarit, disakkarit ve polisakkarit olmak üzere üç tane karbonhidrat çeşidimiz var diyoruz. Şimdi bunların yapılarına bir bakalım. Arkadaşlar monosakkaritler basit şekerler, yani tek şekerler. Yapılarında tek bir birim olan monosakkarit, iki birim içeren disakkarit, çok birim içeren polisakkarit olacak. Monosakkaritlerimiz üç karbonlu triozlar, kim bunlar? Pürüvik asit, pigay gibi maddeler. beş karbonlu pentozlar, riboz ve deoksiriboz. altı karbonlu heksozlar, glikoz, fruktoz ve galaktoz diyeceğiz. Disakkaritler ise çift şekerliler. Maltoz, laktoz, sükroz. Maltoz arpa şekeri, laktoz süt şekeri, sükroz, sakkaroz çay şekeridir diyoruz. O zaman maltoz ve sükroz bitkisel, laktoz hayvansaldır dedik. Polisakkaritler yapıya katılabilir ya da depo besin olarak kullanılabilir. Yapıya katılan polisakkaritlerimiz selüloz, bitkilerin hücre çeperinde bulunacak. Kitin mantarın hücre çeperinde ve eklem bacakların dış iskeletinde bulunacak. Nişasta bitkilerde depo, glikojen hayvanlarda depo diyeceğiz. Şimdi bunlara detaylı bir bakalım. Arkadaşlar monosakkaritler basit şeker, tek şeker. Karbonhidratların monomerleri yani en küçük yapı birimleridir. Hücre zarından geçebilirler. Daha önce söyledik. Hücre zarından geçiyorlarsa sindirmeye gerek var mı? Yok. Çünkü sindirmenin, hidroliz etmenin amacı hücre zarından geçebilir hale getirmektir. E bunlar zaten geçiyor. O zaman hidroliz ile parçalanamazlar. Biz bunları organik bir bileşiğe parçalayamayız ama inorganik bileşiklere solunumla parçalayabiliriz. O zaman organik besin olan monosakkaritler, en küçük yapı birimi olan monosakkaritler hidrolizle daha küçük parçalara ayrılamaz ama solunum ya da fermantasyon yoluyla daha küçük parçalara ayrılabilir.
Yapısında glikozit bağı bulundurmaz. Karbon sayısı üç ila sekiz arasında değişir. üç karbonlara trioz dedik, beş karbonlar pentoz, altı karbonlar heksoz. Siz bunlardan sorumlusunuz. Suda çözünür ve tatlıdırlar. Üretimleri fotosentez ya da kemosentez yoluyla gerçekleşebilir. Özellikleri korunarak hücrelerde depolanamazlar. Yani glikozu glikoz olarak depolamayız. Nişastaya çevirip nişastayı depolarız örneğin. Şimdi monosakkarit çeşitlerine bakalım. üç karbonlu triozlarımız ne dedik? İşte pürüvik asit, pürüvat, gliseraldehit gibi maddeler. beş karbonlu monosakkaritler pentozlar dedik. Arkadaşlar bunlar önemli. Riboz ve deoksiriboz. Riboz, R N A, A T P, N A D ve F A D yapısına katılırken deoksiriboz D N A'nın yapısına katılacak. Riboz ve deoksiriboz enerji verici olamazlar. Yani solunuma giremezler. Deoksiribozun ribozdan farkı bir oksijeninin eksik olmasıdır. Deoksiriboz ribozdan bir oksijen eksik. Deoksiriboz D N A yapısında, riboz R N A yapısında. Burada şemadan da bakabilirsiniz. Ribozda arkadaşlar bakın bir O H grubu var. Deoksiribozda ise oksijen eksik, sadece H grubu var. Bir oksijen eksiktir deoksiriboz. altı karbonlu heksozlarımıza bakalım. Hepsi suda çözünür. Dolayısıyla suda çözündükleri için hücrenin ozmotik basıncını arttırırlar. Kapalı formülleri C altı H on iki O altıdır. Dolayısıyla kapalı formülleri aynı ancak açık formülleri farklıdır. Bunlara ne diyoruz arkadaşlar? İzomer bileşikler diyoruz. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı olanlar izomerdir dedik. altı karbonlu glikoz, fruktoz ve galaktoz izomerdir. Dolayısıyla birbirlerine çok kolay dönüşebilirler. Meyve aldığınız fruktoz. Fruktozu solunuma sokmazsınız. Fruktozu glikoza çevirip glikozu solunuma sokarsınız örneğin. Bu şekilde kolay dönüşümlerin olması izomer olmalarından kaynaklanır. Glikoz üzüm şekeri, kan şekeri dedik. Canlıların enerji ihtiyaçları için solunumda substrat olarak en çok kullandığı monosakkarittir. Dikkat, sinir hücreleri solunumda sadece glikoz kullanır. Yani beynin tek yakıtı glikoz arkadaşlar. Bitkiler glikozu üretebilirler fotosentezle. İnsan ve hayvanlar heterotroflar hazır alırlar. Fazla glikozu yağa dönüştürüp depolayarak obeziteye neden olabilir hücre.
Birçok disakkarit ve polisakkaritlerin yapısına dehidrasyon olayıyla katılır. Dehidrasyon neydi arkadaşlar? Monomerlerin polimerlere dönüşmesiydi. Yani küçük maddelerden büyük madde yapıyorduk. Su açığa çıkıyordu. A T P harcanıyordu. Hücrenin ozmotik basıncı ne oluyordu? Azalıyordu dehidrasyonda. Glikoz proteinlerle birleşerek glikoproteini, lipidlerle birleşerek glikolipidi oluşturur. Bu şekilde yapı maddesi olarak hücre zarının yapısına katılır. Fermentasyonda amino asidi, yağ asidini kullanamıyoruz. Sadece glikozu kullanıyoruz. Etil alkol, laktik asit fermentasyonu gibi fermentasyonlarda sadece glikoz kullanıyoruz. Unutmayacağız. Peki ikinci monosakkaritim fruktoz. altı karbonlu heksozum. Yine bitkiler üretir. Meyve şekeri insan ve hayvanlar hazır alır. Tatlılık derecesi en yüksek olan fruktoz arkadaşlar. İnsan ve hayvanlarda karaciğerde glikoza çevrilip kana verilir ve e, kan yoluyla hücrelere dağıtılıp bu glikoz solunumda kullanılabilir örneğin. Ya da karaciğerde bu glikozu glikojen şeklinde depolayabiliriz. Galaktoz süt şekeri dedik. Arkadaşlar daha çok sütte bulunduğu için hayvansalmış gibi aklınıza gelmesin. Bitkilerde de galaktoz bulunur. Bitkilerde de hayvanlarda da galaktoz var. E, memelilerin sütünde daha çok bulunduğu için süt şekeri olarak adlandırmışlar. Ama şeker pancarı gibi bazı bitkilerin reçineleri gibi bitkisel ürünlerde de e, galaktoz bulunabilir. Neyi unutmayacağız? Hücre zarındaki difüzyon hızlarına baktığımızda en hızlı galaktoz, sonra glikoz, en yavaş fruktoz yer değiştirir. Element çeşitleri ve sayıları aynı olmasına rağmen atom dizilişleri farklı olduğu için hücre zarından farklı hızlarda geçerler. En hızlı galaktoz geçer, sonra glikoz, en yavaş fruktoz geçer diyoruz. Evet. Yapı olarak zaten kapalı formülleri aynı. Yani hepsi C altı H on iki O altı ama baktığınızda atom dizilişleri birbirlerinden farklı. Bu yüzden ne dedik bu üçüne? İzomer bileşiklerdir dedik. Şimdi disakkaritlere geldik. altı karbonlu heksozlarım, glikoz, fruktoz ve galaktoz farklı farklı e, kombinlerle birleşerek ikili birimleri, disakkaritleri oluşturacak. İki molekül monosakkaritin dehidrasyonu ile üretilir. Bir tane glikozit bağı kurulur ve bir molekül su açığa çıkar. Karbonhidratlarda hangi bağ var? Glikozit bağı var. Monosakkaritlerde dikkat, glikozit bağı olmaz. Monosakkarit tekli birim zaten.
Yani karbonhidratlarda kesinlikle glikozit bağı bulunur dediğinde yanlış. Monosakkaritlerde glikozit bağı yoktur. Glikozit bağı iki monosakkaritin dehidrasyon tepkimesiyle oluşturduğu kovalent bir bağdır diyoruz. Disakkaritler ikili birim olduğu için hücre zarından doğrudan geçemezler. O zaman hidroliz olabilirler. Yani sindirilebilirler. Sindirilmeden kana veremiyoruz disakkaritleri. Birinci disakkaritimiz maltoz. İki molekül glikozun bir glikozit bağı ile bağlanması sonucu oluşur. Her zaman bağ ve su sayısı birbirine eşittir. Bir tane glikozit bağı varsa bir tane de ne olacak? Su açığa çıkacak diyoruz. Maltoz arkadaşlar arpa şekeri diye geçer. Arpa tohumlarında bulunur. Yani maltoz bitkiseldir. Unutmuyoruz. Baktığınız zaman bir glikoz, bir glikoz aralarında bağ yaparlarken birinden O H'ı, diğerinden hidrojeni aldım. İki hidrojen bir oksijen. Bakın su molekülü açığa çıktı ve bir disakkarit oluşmuş oldu. Geldik laktoza. Laktoz da arkadaşlar bir glikozla bir galaktozun birleşmesinden oluşur. Glikoz artı galaktoz neyi oluşturacak? Laktozu oluşturacak. Yine aralarında bir tane bağ yapacaklar. Glikozit bağı, bir bağ yapıyorlarsa bir tane de ne çıkacak? Su açığa çıkacak. Memeli hayvanların sütünde bulunur. Yani nedir? Hayvansaldır. Dikkat, galaktoz hayvansal değil, bitkide de var ama laktoz hayvansal. Galaktoz hem bitki hem hayvan, laktoz sadece hayvan dedik. Geldik üçüncü disakkaritimize, sükroza. Arkadaşlar sükroz en yaygın disakkarittir. Şeker pancarı ve şeker kamışının yapısında bulunur. Sükroza da ne diyoruz? Çay şekeri. O zaman nedir? Bitkiseldir dedik. Arpa şekeri yani maltoz ve sükroz bitkisel, laktoz hayvansal. Bir molekül glikozla bir molekül fruktoz birleşecekler. Bir tane glikozit bağıyla bağlanacaklar. Bir glikozit bağı oluşuyorsa bir tane de ne açığa çıkacak? Su molekülü açığa çıkacak. Sentezleri dehidrasyon. Küçükler birleşti, büyük madde oluşturdu, su açığa çıktı, dehidrasyon. Tam tersi, su kullanarak sükrozu sindirirsem yapı birimlerine olayım ne olur? Hidroliz olmuş olur. Şimdi maltoz ve sükroz bitkisel dedik. Laktoz hayvansal söylemiş olalım bir kez daha ve geçelim polisakkaritlere. Çok sayıda monosakkaritin dehidrasyonu ile oluşan büyük moleküllü yani polimer yapılı karbonhidratlar.
Kurulan glikozit bağı kadar su oluşur. Bu her zaman böyledir arkadaşlar. Ne sentezlersen sentezle, bağ ve su sayısı hep birbirine eşit olacak. Hücre zarından doğrudan geçemezler. Sindirilmeden kana karışamazlar çünkü büyük bunlar. Üretimleri dehidrasyon, yıkımları hidroliz ile gerçekleşir diyoruz. Tepkimesine bakalım. N tane monosakkarit girecek, N tane glikoz girecek, bir tane polisakkarit oluşacak. Giren glikoz sayısının bir eksiği kadar da su açığa çıkacak. Yine sentezi dehidrasyon, sindirimi hidroliz. Nişasta ile polisakkaritlere devam ediyoruz. Arkadaşlar nişasta bizim vücudumuzda yalnızca hücre dışı sindirimle sindirilir. Neden? Çünkü nişastayı bizler üretemiyoruz. Nişastayı bitki üretir. Bizler vücudumuza sadece beslenme yoluyla nişastayı alabiliriz. Nişasta polimer olduğu için dışarıdan beslenmeyle aldığımız nişasta hücrenin içine geçemez. Bu yüzden mecburen nişastayı yalnızca hücre dışı sindirimle sindirebiliyoruz. Bitkide depo şeklidir dedik. Nerede depolanır? Lökoplastta üretilip depolanacak. Ayrıca bitkinin kök, gövde, yaprak ve tohum gibi bitkisel kısımlarında da depolanır. İnsan ve hayvan hücrelerinde üretilmez ve depolanmaz. Fakat sindirim sistemlerinde az önce söylediğimiz şekilde hücre dışı sindirimle hidroliz edilerek glikozlara parçalanır ve glikozlar kana alınır. Hayvanların sindirim sistemindeki enzimler hidroliz reaksiyonları ile glikoz monomerleri arasındaki glikozit bağlarını parçalayabilir çünkü. Bu yüzden nişastanın sindirimini yapabiliyoruz ancak sadece hücre dışı sindirimle. Suda yeteri kadar çözünmez. Arkadaşlar nişastanın suda çözünmemesi çok önemli bir avantaj sağlıyor canlıya. Nasıl? Şimdi bitki fotosentezle glikozları üretti. Ürettiği glikozlar e, suda çözünebildiği için hücrenin ozmotik basıncını arttırır. Bu yüzden bitki ürettiği fazla glikozu nişastaya dönüştürür, nişasta şeklinde depolar. Nişasta suda çözünmediği için ozmotik basınca etki etmez. Bu yüzden hücre ozmotik dengesini koruyabilir. O zaman glikozun nişasta olarak depolanmasının nedeni hücre içi ozmotik basıncın ayarlanmasıdır diyoruz. Glikojen bir diğer polisakkaritimiz. Glikojen, glikozun fazlası. Bakteri, arke ve mantar, hayvan gibi hücrelerde glikojene dönüştürülerek depolanır.
İnsanlar besinlerle vücuduna aldığı glikozun fazlasını daha çok karaciğer ve kaslarında glikojen şeklinde depo ederler. Burada çok önemli bir parantez açıyoruz. Arkadaşlar glikojen karaciğer ve kasta depolanıyor. Evet, ancak yalnızca karaciğerdeki glikojeni biz kan şekerini düzenlemede kullanıyoruz. Kastaki glikojen kan şekerini düzenlemede kullanılmaz. Neden? Çünkü kaslardaki glikojen hidroliz olduğunda glikozlara glikoz fosfat şeklinde hidroliz olur. Yani glikojeni sindirdiğimizde kas hücresinde serbest glikoz değil, glikoz monofosfat şeklinde glikoz açığa çıkar. Bu glikoz monofosfatlar hücre zarından geçemediği için kastaki yedek besin deposu olan glikojenleri kan şekerini düzenlemede kullanamayız. Glikojeni parçalayıp glikoz monofosfata dönüştürdük ama bu yapı hücre zarından geçemediği için kana verilemez. Kastaki glikojeni kan şekerini düzenlemede kullanamayız. Ancak karaciğerdeki glikojeni kan şekerini düzenlemede kullanıyoruz. Ee, örneğin kan şekeri düştüğünde pankreastan salgılanan glikagon hormonu gider karaciğeri uyarır. Karaciğerdeki glikojenler glikozlara hidroliz olur, parçalanır. Glikoz kana verilir ve kan şekeri yükseltilir. Kanda glikoz bulunabilirken glikojen kanda bulunamaz. Neden? Çünkü glikojen polimer olduğu için hücreden dışarı çıkamaz. Zardan geçemiyor çünkü. Geldik bir diğer polisakkaritimiz selüloza. Yeryüzünde en çok bulunan karbonhidrat çeşididir. Çok sayıda glikozdan oluşur. Bitkilerde hücre çeperinin temel maddesidir. Bazen bitkilerin bazı hücrelerinde selüloz, lignin dediğimiz odun özüyle birleşerek hücre çeperini oluşturur. Bazen süberin dediğimiz mantar özüyle birleşerek hücre çeperini oluşturur. Ama mutlaka selüloz bulunacak hücre çeperinde. Selüloz bitkinin sert ve kuvvetli olmasını sağlar. Bitkilerin e, vücut direncini, dik durmasını, destekliğini yine selülozla sağlayabiliyoruz. Dallanmış yapı göstermez, suda çözünmez. Bizler nişastayı hücre dışı sindirimle sindirebiliyorduk. Selülozu ise hiç sindiremiyoruz. Neden? Çünkü selülozu sindirecek enzim bizim vücudumuzda yok. İnsanlar selülozu sindiremez. Ancak otçul hayvanlar selülozu sindirir. Burada da bir detay vereceğim. Arkadaşlar otçul memeliler selülozu sindirebilirler ama bu işi yapan enzimi kendileri üretmezler. Bunların sindirim kanalında yaşayan, selüloz sindiren enzimi üretebilen mikroorganizmalar var sindirim kanallarında.
Bu mikroorganizmalar selüloz sindiren enzimi üretip otçul memeli hayvanın, kuzunun, keçinin, koyunun sindirim kanalına salgılıyorlar. Bu sayede o hayvanlar selülozu sindiriyor. Yani otçul memeliler selülozu sindirebilir ama selülozu sindiren enzimi kendileri üretmezler, önemli. Peki biz selülozu sindiremememize rağmen neden beslenmemizde selülozlu gıdalar, bitkisel besinler tüketmek zorundayız? Çünkü arkadaşlar selüloz bağırsaktan mukus salgısını uyarır. Dolayısıyla bağırsak ortamının kayganlaşmasını, oradaki maddelerin daha kolay hareket etmesini sağlar. Kabızlığı önler yani kısacası. Geldik kitine, son polisakkaritimiz. Yapısında azot bulunan tek karbonhidrattır. Bunu unutmayacağız. Yapısında azot bulunan tek karbonhidrat. Çok sayıda glikozun dehidrasyonu ile oluşur. Tıpkı diğer polisakkaritlerim gibi. Böcek, örümcek, kabuklular dediğimiz ıstakoz, yengeç, karides gibi eklem bacaklıların dış iskeletini kim oluşturur? Kitin. Ayrıca mantarların hücre çeperlerinde de bulunur. Suda çözünmez. Kalsiyum karbonat ile birleşerek sertleşebilir bazı canlılarda, bu şekilde kabuğu oluşturur. Saf kitin sağlam ve esnek olduğu için ameliyat ipi olarak kullanılabilir. Ameliyat yarası iyileştikten sonra kendiliğinden vücuttan ayrışıyor arkadaşlar. Bazı bakteri, mantar ve bitkiler kitin sindiren kitinaz enzimini üretilebilirken insanda bu enzim üretilemediği için kitini sindiremiyoruz. Kitinle ilgili neyi unutmayacağız? Azot içerdiğini, mantarın hücre çeperinde ve eklem bacaklarının dış iskeletinde bulunduğunu unutmayacağız. Şimdi baktığımız zaman son bir notla videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar nişasta, glikojen, selüloz gibi polisakkaritler tek çeşit monomerden, sadece glikozlardan oluşuyor. Yapı birimleri aynı olmasına rağmen glikozların bağlanma biçimleri ve glikoz sayısının farklı olması sebebiyle farklı polisakkaritler oluşur. Nişasta, selüloz, glikojen hepsi glikozlardan oluştu. Neden biri nişasta, biri glikojen, biri selüloz oldu? Çünkü glikozların bağlanma biçimi farklı ve glikoz sayıları da farklı olabilir. Bağlanma biçimi dediğimizde şuradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Selülozda bakın glikozlar düz bir zincir şeklinde bağlanmış. Nişastada ise bir kısmı dallanmış, bir kısmı düz zincir şeklinde. Glikojende ise dallanma nişastaya göre daha fazla, oldukça dallanmış bir yapı gösteriyor. Bu yüzden selüloz, nişasta, glikojen aynı yapı birimlerinden oluşmasına rağmen farklı yapıda polisakkaritlerdir diyoruz. Peki bunların bu şekilde farklı olmasının sebebi ne? Tabii ki sentezlerinde görev alan enzimlerdir dedik. Bir sonraki videomuzda yağlarla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.